Megane dört aracına iki bin on yedi ne paketi abi?
Taç.
Taç pakete, e, Tesla ekran yaptık. Müşterimiz İstanbul'da, biz de İstanbul'dayız. E, cihazlar bu şekilde. Android akıllı tablet teknolojisi var. YouTube, Yandex hepsi var. İnternete bağlandık. Bluetooth, navigasyon, geri görüş kamerası.
Çalışmıyor şu an. Nereden aldınız bu arabayı?
Aracınıza birebir uyumlu. Direksiyonla çalışıyor.
Letgo'nun Otoplus'ından niye almadınız?
Ekrandan klimayı yönetebiliyorsunuz.
yirmi bin kilometreye kadar bir yıl garanti veriyor.
Buradan çalışıyor.
Sürpriz masraf da yok.
Onun dışında tablet teknolojisi, Android cihazlarımız yeni nesil son sürüm. Sizler de araçlarınıza uyumlu cihazlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Geri görüş kamerası da bu şekilde. Gayet çözünürlüğü güzel.
Belki de.